Sizlere uyumadan önce güzel bir hikaye okumak istiyorum. Hikayemizin adı Utangaç Ayı Monty. Hadi başlayalım. Evvel zaman içinde bir ayı vardı. Monty'ydi onun adı. Gözlerini bir yere dikti mi bakardı, durmadan bakardı. Bakmaktan gözleri büyür, kocaman olur. Ayı Monty öyle durur bakardı. Koca koca gözleri var gördüğünüz gibi. Her sabah uyanır uyanmaz Ayı Monty mağarasından çıkardı. Sonra ilk gördüğü şeye gözlerini diker, bakmaya başlardı. Bir sabah çıktığında dışarı gördü küçük bir yaprağın üstünde kahvaltı yapan Uğur Böceği ailesini. Baba, anne ve çocuk minik tabakları, minik sepetleriyle uç uç böcekleri Ayı Monty çöktü mağaranın önüne. Gözlerini bu neşeli aileye dikti. Görüyorsunuz Uğur Böceği ailesi kahvaltı yapıyorlar, piknik yapıyorlar. Baba Uğur Böceği dayanamadı, cırladı. Ne diktin gözlerine? Nereye bakıyorsun sen öyle? Ailece huzur içinde ağız tadıyla bir kahvaltı edemeyecek miyiz şöyle? Sonra topladılar tabaklarını, sepetlerini, yemeklerini. Başka bir yer aramaya gittiler. Rahat rahat kahvaltı edecekleri. Ayı Monty ormana doğru yöneldi. Koca gövdesiyle. Büyük bir ağaç gördü karşıda. Tırmandı tepesine. Ağacın dallarına yuva kurmuştu bir kuş. Yavrularını besliyordu içinde. Soktu kafasını Ayı Monty yaprakların arasından. Dikti gözlerini kuş ailesine. Anne kuş telaşlandı. Bir şey mi istiyorsun diye sordu. Hiç cevap vermedi Monty. Gözlerini dikti durdu. Cik cik ötüyordu yavru kuşlar ama sonra çekinerek sustular. Gördüğünüz gibi. Ayı Monty'nin dik bakışlarından rahatsız olmuşlardı. Yemeklerini güzel güzel yiyememişler, keyifleri kaçmıştı. Sinirlendi anne kuş. Hadi bakalım bay ayı, in ağacımdan aşağı. Ne biçim ayısın sen? Korkuttun çocuklarımı. Kös kös aşağı indi, ormanda biraz daha ilerledi. Sonra bir porsuk yuvası buldu Ayı Monty. Koca kafasını yuvadan içeri soktu. Eminim tahmin etmişsinizdir sonra ne olduğunu. Porsuk öfkeyle haykırdı. Oy, ne bakıyorsun gözetler gibi. Sonra zavallı Monty'nin tam burnuna bir tane indirdi. O da çok mutsuz bir porsuktu. Üstelik o gün çok sinirliydi. Ayı Monty o, acı, o acıyla çekerken kafasını kapak açılır gibi tuhaf bir ses çıktı. Plop! Ve uzaklaştı oradan, koca patileriyle ovuşturarak yaralı burnunu. Çok geçmeden büyük yeşil bir su birikintisinin kenarına geldi. Buldu bir kütük, çöktü üstüne Ayı Monty. Sonra derin düşüncelere daldı ve dikip suya gözlerini. Aslında hiç rahatsız etmek istemiyordu diğer hayvanları. Ama huyu kurusun, doğuştan çok meraklıydı. O yüzden dikip gözlerini her canlıya bakıyordu. Ama öyle utangaçtı ki edecek tek laf bulamıyordu.
Ben bu bakışları tanıyorum bir yerden diyen bir bırakla, bıraklama sesi su birikintisinden yükseldi. Ayı Monti aşağıya doğru indirip dolaştırdı bakışlarını ve gördü suyun içindeki küçük toz toparlak kurbağayı. Dikti gözlerini kurbağaya, baktı, baktı. Kurbağa da kocaman patlak gözlerini dikti Monti'ye, baktı, baktı. Nasıl, güzel oluyor muymuş öyle dik dik bakılınca diye sordu kurbağa. Monti utana sıkıla cevap verdi. Tabii ki güzel olmuyor ama ben karşımdakine ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü utanıyorum. Sonra da düşünüp bir şey bulamayınca buluncaya kadar iş işten geçmiş oluyor. Monti bu kez gözlerini suya dikti. Baktı, baktı. Aa, suyun içinden bir başka ayı Monti'ye bakıyordu. Onun da meraklıydı gözleri. Fal taşı gibi açılmıştı. Her şeyi tıpatıp Monti'ye benziyordu. Sadece yeşildi rengi ve her yeri bıngıl bıngıl oynuyordu. Sonra inanılmaz bir şey oldu. Monti şaşırdı kaldı. Göz kırpmıştı ona sudaki bıngıl bıngıl yeşil ayı ve kocaman gülümsemesiyle yayılmıştı ağzı. Suyun içinden ona bakıyordu. Mutlu, gülümseyen bir ayı. Gördün mü dedi kurbağa. Bazen tek ihtiyacın olan bir gülümsemedir. Benim kocaman, patlak, dik dik bakan gözlerim olabilir. Ama unutma ki ben ormanın en kocaman gülümsesi, gülümsemesi de bana aittir. Sonra kurbağa en büyük, en geniş, en mutlu gülücüğünü gösterdi ayıya. Ardından el sallayıp bırakladı ve cup daldı suya. Önce kurbağa gözden kayboldu. Peşi sıra bıngıl bıngıl yeşil ayı da yok oldu. Ertesi gün ayı Monti çıkardı kafasını mağarasından çekine çekine. Uğur böceği ailesi yine kahvaltı yapıyordu küçük bir yaprağın üstünde. Görünce onu baba Uğur böceği tam sepeti toplayıp gidecekti ki yanlarına kadar geldi yüzünde kocaman bir gülücükle ayı Monti. Ve hepsine birden merhaba dedi. Ah merhaba diye cevap verdi baba Uğur böceği ve o da Monti'ye gülümsedi. Ayı Monti mutlu mesut yollandı ormana doğru. O gün bir sürü yeni arkadaş edindi ve emin olun gözlerine dik dik bakmak aklına bile gelmedi. Ama yine de Monti'nin gözlerine dikip bakmasına hiç aldırmayan yeni bir arkadaşı vardı. Üstelik de o da Monti'den hiç aşağı kalmazdı.